Ne yapıyorsun Yiğit Efe? Bak korkutuyorsun kedileri. Bak Boncuk nereye saklanmış. Görebiliyor musun Boncuğu? Ben Boncuk'un kafasını görüyorum sanki ya. Bak bak bak. Bak görüyor musun? Bak nerede? Oyun oynuyor seninle. Bak gördün mü? Seninle oyun oynuyor. Boncuk. Ne haber? Nerede? Bak Boncuk nerede? Boncuk nerede? Bak bu da Boncuğun peşinden ayrılmıyor. Görüyor musunuz? Görüyor musunuz? Ayrılmıyor Boncuğun peşinden. Boncuk gel. Boncuk. Kucağıma mı alayım?
Evet.
Kucağıma alamıyorum. Gelmek istemiyor. Bak gelmek istemiyor. Alayım. Bak kucağıma alayım, gelmek istemiyor. Bak alayım. Tamam gel. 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 Pis gel. Bak kendini yere yapıştırıyor. Gelmiyor. Korkuyor. Korkuyor korkuyor. Gel Boncuğu almaya çalışalım. Boncuk gel. Boncuk gel. Gel bakalım. Bana bak. Boncuk bana bak. Şşt. Kafanı kaldır. Kafanı kaldır. Bak oyun oyun yapıyorlar. Oyun yapıyorlar. Bak biri altta biri üstte bak. Yiğit Efe bak. Bak kolunu sokuyor alttan, gördün mü?
Evet.
Bak oyun oynuyorlar. Yapma anneciğim yapma. Tırmalar seni. Bak gördün mü nasıl oyun oynuyorlar. Gel. Gel gel gel. Tükürme ama neden tükürüyorsun? Bak nasıl oyun oynuyorlar.
Ata ata.
Altta değil mi? Boncuk saldırıyor ona, gel. Gel Boncuk sana da saldırır, gel. Biz bugün Boncuğa yiyecek getirmedik, o yüzden böyle yapıyor. Ya ne yapıyorsunuz siz ya? Bak bak bak. Bak nasıl dövüyor bak. Bak nasıl dövüyor. O ne güzel oyun oynuyorsunuz siz böyle. Boncuk sen çok yaramazsın biliyor musun? Sen çok fenasın sen. Sen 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 çok fenasın ya. Ya sen çok fenasın ya. Hı? Ne yapacağım ben seni? Ama sen de çok günahsın. Senin de gözlerin çok güzel. Bana bakar mısın? Sana ne isim koyalım? Bana bak bakayım. Şşt. Sana ne isim koyalım? Hı?
Boncuk. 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 Pişt pişt pişt. Buraya bak lan. Buraya bak lan. Seni yiyeceğim bak bak. Bak seni yiyeceğim ha. Seni yiyeceğim bak. Bak seni yiyeceğim bak. Bak seni tırmalar. Seni tırmalar, sen elleme.
Tamam.
Tamam mı? Çünkü Boncuk çok yaramaz. Boncuk çok yaramaz ya.
Bu da.
Boncuk bunu dövüyordu.
Evet.
Değil mi? Bu çok günah. Şişt, bana bak. Seni yaramaz seni. Seni yaramaz seni. Sana ne getireyim? Sen ne yiyeceksin? Ne yiyeceksin sen? Hı? Sana ne getireyim? Ben gidiyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Duydunuz mu beni? Size mama getireceğim. Arkadaşlar, e, sokak hayvanları için kedilerimize, köpeklerimize yardım etmek istiyorsanız kanalımıza abone, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.